Arsadaki odun yığının gizli bir köşesinde tek bir kıvılcım noktasıyız biz. Odunların üstüne yıllar ve asırlardır yağmadık yağmur, düşmedik kar kalmadı. Onları küf basmış, pas yutmuş, rutubet bürümüş, üstelik garp dünyasının bütün kanalizasyonları bu odunların üzerine akmıştır. İşte arsadaki böyle bir odun yığının gizli bir köşesinde tek bir kıvılcım noktasıyız biz. Kim bilir hangi muazzez velinin mangalından sıçradık, hangi mübarek müminin fenerinden damladık, hangi muhterem mustaribin sigarasından düştük de süngerlerden daha kirli odun yığının bir köşesinde karargah kurduk. Bu odun yığını uzaklarda ormanı temsil eden ve her gün bir ağacı daha köklerinden koparılıp mahut arsadaki yığına atılan münezzeh Türk milletinin içinde menhus bir zümredir. Ve işte biz böyle bir odun yığının gizli bir köşesinde tek bir kıvılcım noktasıyız. Dava bu odun yığınını büyük bir ebedi oluş hummasıyla çatır çatır yakmak, onun alevleriyle güneşi soldurmak ve üzerine kir, pas, küf, rutubet ne varsa hepsini birden buhara çevirmek. Ateş, her pisliği yiyen, süpüren, götüren, yok eden ateş, manevi ateş, sana aşığız.